Adil Giray'dan Şehriyar'a mektup. Tembihinize itaat ediyorum. Durumun her yönünü gözüme aldım. Sonucunu da iyice düşündüm. Bana şimdiye kadar eğlenceli bir hikaye gibi gelen olayın ne dehşetli bir gerçek olduğu gözümde tamamıyla canlandı. Canıma kıyacağınıza dair tehdidinizi gerçekleştirecek kadar insafsız olmadığınızı bilirim. Fakat gerçekleştirirseniz bile bunun bence zerre kadar önemi yoktur. Çünkü böyle esir yaşamaktansa ölmek bin kat daha ehvendir. Bu esirlik hayatına daha fazla tahammül edemeyeceğim. Beni gerçekten sevdiğinizi ve bu elemli esirlik hayatından kurtaracağınızı nasıl temin edersiniz? Bu hususta bana kesin söz veriniz. Ne vakit emrederseniz beraberce Türkiye sınırına çıkmaya hazırım. Şu anda çok üzgün ve çok heyecanlıyım. Biraz sükunet bulmak için cevabınızı büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum. Adil. İstemeye istemeye yazdığı bu mektubu bitirdikten sonra bir kere dikkatle okudu. Biraz düşündü, sonra kendi kendine. Acaba inanır mı? Kadının gözü şehvetten başka bir şey görmüyor. Elbette inanır. Şeytanın gönlünü bir ümitle doldurur ve bu ümidin gerçekleşeceğine inandırırsan onu bile aldatabilirsin. Hele Perihan'la Cezmi ile birleşinceye kadar melun karı gaflet içinde kalsın da ötesine Allah kerim, dedi ve sonra yine kendi kendine ilave etti. Maşallah, maşallah. Bizim yalancılık da başkalarının marifeti, gayreti gibi. Alıştıkça terakki eden hallerdenmiş. Ya Rabbi, benim dünyada ne lüzumum vardı? Ah Perihan, Perihan, senin için katlandığım şeylere bak. Ah, arada sen olmasan, her kelimesi için ebedi bir hayat verilse ben o sözleri dilime alır, kalemime yazdırır mıydım diye söylendi. Mektubu Şehriyar'a göndermek için bir vasıta aramaya koyuldu. Kapının önüne çıkar çıkmaz bir koruyucu ile karşılaştı. Herifin eline birkaç para sıkıştırdı ve "Arkadaş, Şah Hazretlerinin refikaları Şehriyar Begüm'e sunulacak bir dilekçem var. Aceledir. Acaba şimdi hemen ulaştırılması mümkün mü?" dedi. Koruyucu, Tatar şivesini andırır bir Türkçe ile derhal götürüp vereceğini söyledi ve mektubu alarak oradan uzaklaştı. Adil Giray, Şehriyar'ın kendisine ne kadar tutkun olduğunu gayet iyi biliyor. Bu mektup sayesinde birkaç günlük zaman kazanabileceklerini umuyor ve bu müddet zarfında da Cezmi ile Perihan'ı durumdan haberdar ederek teşebbüslerini çabuklaştırmak suretiyle Şehriyar'dan gelebilecek tehlikeleri önlemeyi tasarlıyordu. Fakat ne çare ki mektubu göndereli yarım saati geçtiği halde henüz bir cevap gelmemişti. Kurnaz kadın acaba hileyi sezmiş miydi? Bu badirede kendisini hiç hesaba bile katmıyor. Fakat Perihan'ın başına bir bela gelecek diye çok korkuyordu. Ümitleri yavaş yavaş sönüyor, sonu gelmez bir yeis içinde perde perde yayılıyordu.
Dakikalar da bir türlü geçmek bilmiyor. Her saniye adeta yıl kadar hüküm sürüyordu. 40-45 dakika sonra nihayet Şehriyar'dan cevap gelebildi. Melun kadın. Adil Giray'dan ayrıldıktan sonra kasvetli gönüllerde saklanan keder gibi odasının bir köşesine çekilmiş, karanlıklara gömülen cani gibi tasarladığı hainliği tatbik çarelerini düşünürken Adil Giray'ın mektubunu almıştı. Elinde tuttuğu mektubu açmaya bir türlü cesaret edemiyor. Bunu savurduğu tehditlere bir karşılık sayıyordu. Bu gibi karşılıklarda ise gerek tahkir gerek alay bakımından Adil Giray'ın ne kadar insafsız olduğunu tecrübeleriyle biliyordu. Nihayet sonsuz bir merak ve heyecan içinde mektubu açabildi. Her satırını, hatta her kelimesini başka bir çekingenlikle okudu. Adil Giray tahmininde aldanmıştı. Şehriyar'ın şeytani zekası burada körleşiyor, mektupta yazılanları gerçek diye kabul ediyor ve savurduğu tehditlerle Adil Giray'ı korkuttuğuna inanıyordu. Şehvet arzuları gerçekleşmeye bu dereceye yaklaşmışken tehditlerinde daha fazla devam etmek, hatta sadece biraz soğuk davranmak bile Adil Giray üzerinde mehvi tesir yapabilirdi. Çünkü şehzadenin tabiatını çok iyi biliyordu. Binaenaleyh pişmiş aşa soğuk su katmamak en doğru, en akıllıca bir hareketti. Bu düşüncelerle hemen kağıda, kaleme sarıldı, sevgilisine aşağıdaki mektubu yazdı. Kapısının önünde nöbet tutan harem ağasını çağırdı. Adil Giray'ın mektubunu getiren koruyucu vasıtasıyla gönderilmek üzere teslim etti. Şehriyar'dan Adil Giray'a mektup. Zalim! Seni gerçekten sevdiğime dair daha nasıl kesin söz istiyorsun? Senin için koca bir saltanatı terk ediyorum. Kocamdan ve iki oğlumdan ayrılmayı, dünya nazarında lanetlenmeyi, her şeyi, her şeyi göze alıyorum. Hala aşkıma inanmıyorsun. Seni içinde bulunduğun esirlikten kurtaracağıma dair ayrıca söz istemeye ne lüzum vardı? Esirlikten kurtulmayınca sana nasıl malik olabilirim? Ve sana malik olamazsam dünyada nasıl yaşayabilirim? Bir zavallıya, ruhun azap içindedir, onu kurtarmaya çalışır mısın diye sorulur mu? Sen benim ruhum değil misin? Sensiz yaşamaktansa ölümü tercih ettiğime hala inanamadın mı? Üzülme iki gözüm. Şunun şurasında 5-10 günümüz kaldı. Ne tarafa gideceğini anlamak için Hamza'ya mektup göndereyim. Cevap gelir gelmez seninle buradan çıkarız. Onun bulunmayacağı tarafa da gideriz. Allah hemen seni bana bağışlasın. İstese benim ömrümü de alıp senin ömrüne eklesin Şehriyar. Adil Giray yeisten hemen hemen çıldırmak derecelerine gelmişti ki koruyucu kapıdan girerek Şehriyar'ın mektubunu uzattı.
Delikanlı her kelimesi soğuk bir duş tesiri yapan bu mektubu okuduktan sonra karıyı 5-10 gün oyalayabileceğini anladı. Saatlerden beri çektiği ruhani azap nispeten hafifledi. Durumu Perihan'a derhal bildirmek ihtiyacıyla tutuşuyordu. Fakat nöbetçiler arasında kendi adamlarından kimse bulunmadığı için Perihan'a mektup yazmayı ertesi güne bırakmak zorunda kaldı. Yatağına uzandı ve gecelerden beri ilk defa rahat bir uykuya daldı. Öte tarafta Şehriyar ise aldığı son mektubun tesiri altında hayatından fevkalade memnun, yakında emellerine kavuşacağından emin sevgilisinin kuvvetli erkek kolları arasında geçireceği unutulmaz dakikaları daha şimdiden yaşıyormuş gibi tatlı bir hayal aleminde kanatlanmış uçuyor, uçuyordu. Kadın bu tatlı hayaller içinde yüzerken harem ağası içeri girdi. Biraz önce Adil Giray'dan mektup getiren koruyucunun geldiğini ve kendisine bazı gizli şeyler söylemek istediğini bildirdi. Şehriyar Adil Giray'ın kendisine yine bazı sevinçli haberler gönderdiğini sanarak "Bu ne ihtiyatsızlık! Hiç koruyucu takımına sır açılır mı? Kendisine benden mektup götürdüğü için herhalde harem adamım zannetmiş olsa gerek. Mamafi ihtiyatsızlık bile etse sanki ne olabilir? Bundan sonra korkulacak ne kaldı? Koruyucu şayet bir münasebetsizlik ederse işini bitiriveririz. Cehennemi boylar gider. Hiç işim kalmadı, şimdi koruyucuyu mu düşüneceğim? Zaten asker olmuş, ölmek için maaş alıyor," diye kendi kendine biraz söylendikten sonra harem ağasına koruyucuyu içeri göndermesini emretti. Bir iki dakika geçmeden herif kapıdan göründü. Şehriyar sordu. "Ne istiyorsun? Mektubumu Adil Giray'a götürdün mü?" "Götürdüm efendim." "Şehzade bir şey söyleme?" "Hayır, hiçbir şey söylemedi." Şimdi ne istiyorsun? Madem ki bir şey söylememiş, bu vakit insanı taciz etmenin manası var mı?" "Var efendim. Adil Giray'a pek o kadar itimat etmeseniz hayırlı olur." "Senin ne üstüne vazife? Habis. Cehennem ol şuradan." "Olayım efendim, yalnız kulunuz hiddet adamı değilim." Şehriyar bu hiddet adamı değilim sözüyle birdenbire uykudan uyanır gibi silkindi. Gözlerinin önünde dolaşan tatlı istikbal rüyaları yerine geçmişin müthiş gerçekleri belirmeye başladı. Koruyucunun Mirza Süleyman'a mahut dilekçeyi veren birkaç gece önce de kendisiyle konuşan adam olduğunu derhal anlamıştı. Söylemek istediği şeyler elbette hayra alamet değildi. Herifi hiç söyletmemek daha doğruydu. Fakat bir defa içine merak ve şüphe düşmüştü. Bu şüpheden kurtulmadıkça rahat edemeyecekti. Çaresiz konuşmaya devam etti ve kapıdan çıkmak üzere olan herife seslendi. "Koruyucu, dur bakalım ne söyleyeceksin?" "Geçen gece Perihan'la Adil Giray birbirlerini seviyorlar mı diye sual buyurmuştunuz. Onun cevabını verecektim." "Söyle öyleyse. Neler öğrendin? Birbirlerini seviyorlar mı?"
Bilmiyorum. Hınzır, öğrendiğin şeyi bilememek midir? Cevap buna mı derler? Şah'ın haremiyle eğlenmeye mi geldin? Billahi seni yarı beline kadar baş aşağı gömdürür de öyle gebertirim. Doğru konuş. Hayır. İkisinin de birbirlerini sevip sevmediklerini bilemiyorum demek istemedim. Beriki ötekini seviyor ama öteki de berikini seviyor mu, sevmiyor mu orasını anlayamadım. Geveze herif. Beriki hangisi, öteki kim? Bu hezeyanlarla beni çatlatmaya mı niyet ettin? Söyle, kimi seviyor? Beri taraftaki, öteki taraftakini. Dilin tutulsun herif. Beri taraftaki, öte taraftaki ne demek? Bunların adları yok mu? Var efendim. Söylesene Yezid. Daha fazla açıklamaya hacet kaldı mı ya? Ya Rabbi, aklım fikrim sana emanet. Bu köpek mutlaka bu gece gebermeye özeniyor. Adlarını söylemeyecek misin? Dilini ta kökünden söktürüp de köpekleri mi attırayım? Peki, adlarını söyleyeyim efendim. Perihan, Adil Giray. Şu Melun'un inadına bak. Billahi senin her kemiğini ayrı ayrı kırdırırım da gebermeye hasret olarak yaşatırım. Aa efendim, bunun anlaşılmayacak neresi kaldı? Perihan Adil Giray'ı seviyor işte. Deminden beri lakırdıyı ne geveleyip duruyordun, böyle insan gibi söylesen olmaz mıydı? Peki Adil Giray'ın Perihan'ı sevip sevmediğini nereden biliyorsun? Sevmediğini bildiğim yok. Yalnız sevdiğini bilmiyorum. Herif gerçekten laf ebesi, geveze bir şeydi. Şehriyar bu adamı boğacak derecede titlendiği halde yine sabır ve sükunetle sordu. Beriki'nin sevdiğini nereden öğrendin? Dün gece nöbetçiydim. Gece yarısına doğru harem merdivenin şu bahçe üzerine bakan kapısı açıldı. Bir gölge peyda oldu. Bu siyah bir gölgeydi ama yıldız aydınlığı gecenin karanlığında fark olunuyordu. Bir iki dakika etrafına bakındı, sonra yürümeye başladı. Gölge yürümez ya. Anladım ki bir insandır. Olduğum yerde hiç kımıldamadan durdum. Ne yapacağına dikkat ettim. Yürüye yürüye Adil Giray'ın dairesine gitti. Tertiplerinden haberim var ya. Şayet fesat takımından biri ise yakalamak emeliyle arkasına düştüm. Baktım ki şehzadenin kapısı önünde nöbetçi yok. Gölge aralanan kapıdan içeri süzüldü. Oradan durdum. Lakırdılarını dinlemeye çalıştım. Fakat hiçbir şey işitmedim. 1,5 saat sonra kapıya biraz daha yaklaşarak içeriye kulak verdim. İçeridekinin Perihan olduğunu da Adil Giray'ı sevdiğini de anladım. Neler konuşuyorlardı, ne gibi laflar işittin? Perihan'ın Adil Giray'a aşkını bildirir birkaç söz. Cehennem kaçkını zebani. Deminden beri çektirdiğin azap el vermedi mi? Nasıl birkaç söz? Söyleyecek misin? Yoksa kalbini yardırayım da içinde sakladığın sırları öyle mi meydana çıkarayım?
Efendimiz, büyüklerin şanı böyle hizmetlere mükafatlandırmaktır. Hizmet eden kulu ölümle korkutmak değil. Kulunuz şimdiye kadar verdiğim haberlere karşılık sizden ihsan bekliyordum. Siz ise bendenizi mütemadiyen can korkusuna düşürüyor. Ne söylediğimi, ne söyleyeceğimi unutturuyorsunuz. Herifin maksadı anlaşılmıştı Şehriyar. Hay Allah kahretsin, maksadı ihsan koparmakmış da cellatlar gibi benden işkenceyle para alacak. Al, gözünü toprak doldursun diyerek herifin önüne altın dolu bir kırmızı atlas kese attı. Koruyucu İranların o zamanki adetlerinden olan şükran secdesini yerine getirmek için yere kapanmış, keseyi alarak içindeki altınları bir sarraf dikkatiyle birer birer saymaya ve içlerinde kalbı, eksiği bulunup bulunmadığını anlamak için her birini ayrı ayrı gözden geçirmeye başlamıştı. Şehriyar herifin bu haline birkaç dakika hiddet ve nefretle baktıktan sonra gürler gibi sordu. Köpek, ne sayıyorsun? Bu da sorulacak şey mi? Kesedeki altınlar tamam mıdır, değil midir? Onu anlamak istiyorum. Herif, alacağını mı tahsil ediyorsun? İhsanın tamamı eksiği mi olurmuş? Hayır efendimiz, maksadım o değil. Fakat bu keseler 100 altınlıktır da noksan mı tamam mı diye bakıyordum. 100 altın yerine 50 altın verseydim ne yapacaktın? Bendenizde duyduğum sözlerin yarısını söyleyecektim. Yezid oğlu Yezid, senin yarını bir tarafa, öteki yarını da öbür tarafa ayırttırırım. Yine meraktan kurtulamazsınız. Çünkü bildiğim şeylerin yarısı o iki parça vücudumda kalır. Şu kafire bak. Hala altınları elinde evirip çeviriyor. Nasıl evirip çevirmem? Ya içlerinde kalp altın varsa, ya silik ve eksik olanı varsa? Hayvan! Bizim elimizde kalp eksik altın mı olur? Kalpazanlar, hilekârlar gözlerinde paranın zerre kadar kıymeti olmayan büyükleri ve zenginleri bırakıp da bizim gibi bir altını 100. muayeneden sonra alan fukarayı mı aldatacaklar? Şehriyar herifin kafasına bir kese altın daha fırlatarak, Allah belanı versin aç gözlü herif. Al, bunu da al da eksiği hilelisi çıkarsa tamamlarsın. Tek söyleyeceğin lakırdıyı çabuk söyle. Gördünüz mü tehdidin ne kadar büyük zararı, ihsanın ne kadar büyük faydası oluyor. Demin korkuttuğunuz bildiklerimin birazını sakladım. Şimdi iki kat ihsan buyurdunuz. Ben denizde iki kat bilgi vereceğim. Gevezeliği bırak da söyleyeceklerini çabuk söyle bakalım. Paracıklarımı saymama, muayene etmeme müsaade ihsan buyurmaz mısınız? İçinde belki kalpları da vardır. Hamza'nın başı için haberden filan vazgeçer, seni şimdi cehenneme postalarım. Peki, söyleyeyim efendimiz. Perihan Adil Giray'ı seviyor. Fakat Adil Giray Perihan'ı sevmiyor. Nereden biliyorsun yalancı hınzır? Vallahi yalan değil. Onu da işittiğim lakırdıdan anladım.
Sana şimdi bir kese altın daha verirsem saymadan, nefes almadan işittiğin lakırdıları aynen söyler misin? Saysam daha iyi olur ama. Madem ki öyle ferman buyuruyorsunuz dışarıda sayarım. Şehriyar herifin suratına bir kese altın daha fırlatarak al, sonra dışarıda sayarsın. Eksik kalbı varsa yine değiştiririz. Hınzır geveze. Lakırdıyı çabuk söyle. Hem de hiç noksansız söyle. Ya eksik yahut kalp çıkıp da değiştirmek için getirdiğim zaman kalpleri, eksikleri başka yerden buldum da karıştırdım zannederseniz. Şehriyar'ın sabrı artık bütün bütün taşmıştı. Herifin üzerine yürüyerek, sana İran devletinin hazinelerini versem doymayacak, daha isteyeceksin. Para koparmak için eziyet etmekten vazgeçmeyecek misin? Seni şimdi cellada teslim edeyim, ömrünü eksilteyim. Kalp akçe gibi. Kara topraklar içinde ayakları altında sürttüreyim de insanı üzmek nasıl olurmuş anlarsın diye bağırdı. Sonra adam çağırmak için kapıya doğru yürüdü. Koruyucu işin gevezeliğe daha fazla tahammülü olmadığını anlamıştı. Birden tavrını değiştirerek yalvardı. Durun efendimiz, bendeniz itaatsizlik etmedim. İşittiğim lakırdıları işte ferman buyurduğunuz gibi aynen söylüyorum. Perihan Adil Giray'ın dairesine gittiği zaman arkasından ayrılmadığımı, lakin ne kadar dikkat ettimse de konuştuklarını işitemediğimi arz etmiştim. Perihan ayrılırken siz yine Perihan'ı sevmeyiniz. Perihan sizin yolunuzda akrabasını, tahtı, belki canını feda eder. Buradaki tasarladıklarımız gerçekleşmezse Türkiye'ye geçeriz. Ben sizin cariyeniz olurum. Sizin gibi yüksek bir kahramana İran Şahı'nın kız kardeşinden daha münasip esir mi olur dedi. Kendisi odadan çıkarken kolunuzla merdiven kapısının arkasına saklandım. Perihan gittikten sonra bendeniz yine Adil Giray'ın kapısından ayrılmadım. Beklemeye ve içerisini dinlemeye devam ettim. İçeriden Adil Giray'ın Allah'ım şu kadın elinden nasıl kurtulacağım diye kendi kendine söylendiğini işittim. Sanırım ki bu lakırdılar berikinin ötekini sevdiğini fakat ötekinin de berikini sevmediğini açıkça gösteriyor. Şehriyar bir kese altın daha atarak, sersem herif, eline böyle bir fırsat geçti de Perihan'ın aşiftesini niçin tutmadın? Koca budala, niçin tutmadın? Tutmuş olsaydın seni İran'ın en zengin adamlarından biri yapardım. Sana tam 10.000 altın verirdim dedi. Koruyucu altın keselerini elinde sımsıkı tutarak cevap verdi. Allah ömrünüze bereket versin efendimiz, ne buyurdunuz? Perihan Hanım'ı mı tutsaydım? Şah Hazretleri'nin kız kardeşine dokunmak, bendeniz gibi bir koruyucu parçasının ne haddine? Biraz önce efendimiz siz sayıyordunuz. İnsanın vücudunu yarı beline kadar baş aşağı gömdürüp de öyle gebertmek var. Dilini koparıp da köpeklere attırmak var. Kalbini yarıp da içinde sakladığı sırları meydana çıkarmak var. Yarısını bir tarafa, yarısını da öte tarafa ayırtmak var. Daha benim bilmediğim ne çeşit işkenceler var. Bunların hiçbiri 400 altın kazanmaya benzemiyor.
Hadi, şimdi buradan defol. Bundan sonra seni gizli işlerimde kullanacağım. Adam gibi hizmet edersen seni ihya ederim. Edemezsem neticesi gebermek olacak. Orası malum. Kulunuz işimi oldukça bilir, ben denizlerdenim. Gönlüm altın kesesini kefenden ziyade sever efendimiz. Her fermanınızı canla başla yerine getirmeye hazırım. Senin adın nedir? Arattığım zaman seni nerede buldurabilirim? Ali Kuli koruyucularındanım. Şimdilik ismim Şirvanlı Cafer'dir. Şimdilik ne demek? Zaman değiştikçe insanın adı da mı değişir? Olağan şeydir efendim. Zaman her şeyi değiştirebilir. Koruyucu bu sözlerden sonra şükran secdesi adetini bir kere daha yerine getirmek için yere kapandı. Bir iki dakika öylece kaldı, sonra yavaşça kalktı ve çekilip gitti. Şehriyar yalnız kalınca koruyucunun Adil Giray'dan işittiğini söylediği "Allah'ım şu kadın elinden nasıl kurtulacağım" sözünü yorumlamaya çalıştı. Bunu Perihan için söylenmiş kabul ederek Adil Giray'ın onu da sevmediğine iyiden iyiye inanmaya başlamış ve yüreğine biraz su serpilmişti. Hele şehzadenin son mektubundaki "beni gerçekten sevdiğinize kesin söz veriniz" cümlesini de bu inancına ekleyince artık şüphesi kalmamış, memnuniyeti son dereceyi bulmuştu. Demek ki Adil Giray kendisini seviyordu. Perihan'a güler yüz göstermesinin ve iltifatlarda bulunmasının sebebi ise olsa olsa sırf onun aşkından faydalanarak esirlikten kurtulmak gayesiyle maksadına hizmet ettirmekten ibaretti. Bu defa kendisinden kesin söz istemesini de Perihan'ın tedbirlerinden ümidini kestiği şeklinde yorumlayınca artık düşünülecek mesele kalmıyordu. Hem madem ki Adil Giray kendisiyle evlenmeye karar vermişti, nikahta keramet vardır sözü boşuna söylenmemişti. Hayatlarını birleştirdikten sonra mesut olmamaları için ortada bir sebep de yoktu. Perihan gerçi kendisinden güzeldi, gençti. Şehriyar bu cihetleri hesaba katmıyor değildi. Fakat yaşı biraz ilerlemiş olmasına rağmen kendisi de hala güzelliğini muhafaza etmiyor muydu? Hem güzellik denilen şey madem ki herkesin zevkine göre değişebiliyordu. Şu halde Adil Giray da belki Perihan'dan hoşlanmıyor. Kendisini ondan daha güzel buluyordu. Bilhassa son konuşmalarında Adil Giray'ın bari kendi güzelliğindeki ve kendi şivesindeki olgunluğu bilmese, bari güzelliğinin edasının erkekler üzerindeki tesirini yeni öğrenecek olsa, sözlerini hatırlayarak şehzadenin kendisini gerçekten sevdiğine dair inancı büsbütün kuvvetlendi. İnsan tabiatında ne garip bir zaaftır ki Şehriyar bu kesin inancına rağmen Adil Giray'ın yine son konuşma esnasında saçlarına ak düştüğüne dair sarf ettiği kinayeli sözleri de hatırlamaktan kendini alamadı.
Güya delil ortadan kalkınca gerçekler de değişirmiş gibi. Hemen aynanın karşısına geçti. Saçlarındaki bütün beyaz telleri birer birer kopardı ve ancak ondan sonra içi daha ziyade rahatladı. Şehriyar böylece aşk emellerini ve gelecekteki saadetini tamamen gerçekleşmiş biliyor, sevgilisinin hayalini göz önüne getirecek daha şimdiden mesut dakikalar yaşıyordu. Şimdi yalnız bir üzüntüsü, bir tek endişesi kalıyordu. O da mağlup rakibi saydığı Perihan'dan dehşetli bir intikam alabilmekti. Sevdiği erkeğe sahip çıkmak küstahlığında bulunan bu saygısız kız muhakkak cezasını bulmalıydı. Arkası yarın.